Efendim selamlar. Düşmüşler Salonu'na hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün kokteyl olarak başlıklandırdığım yeni bir format ile karşınızdayım. Bundan sonra bu ana videoların arasına zaman zaman bu kokteyl formatını sıkıştırmayı düşünüyorum. Nedir bu diye soracak olursanız, efendim kütüphanemden rastgele seçtiğim birkaç kitabı bir araya getirip bir kokteyl yapıp, yani şöyle bir üstten inceleyip sizi de daha fazla yormadan aradan kaçıp giderim diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak? Tekrar hoş geldiniz. Buyurun birlikteyiz. Efendim ilk kitabımız Onur Gezer'in Osmanlılarda Esrar ve Esrarkeşler, Hayaller Sancağı'nın Kuru Sarhoşları. Şöyle gösterelim. Efendim Onur Gezer bu çalışmasında Osmanlılarda esrar kullanımının tarihini ele almış. Tabii önce esrarın genel bir tarihi üzerine kısa bir giriş yaptıktan sonra başta kalenderilik olmak üzere Osmanlılarda tarikatlarda esrarın yeri, yine efendim saray çevresi olsun, işte şairler, ozanlar olsun, halkın arasında olsun esrar kullanımının yerini, yurdunu çok güzel bir çerçevede ele almış. Efendim hippi dervişler olarak başlıklandırdığı, işte o dervişler arasında Tanrı'ya aracısız ulaşmada bir köprü olarak kullanılan esrardan, tıbbi bir ihtiyaç olarak kullanılan esrara ya da sadece keyif verici bir madde olarak kullanımından efendim ilham perisi davetçisi olarak kullanımına, hatta Fatih Sultan Mehmet'in oğlu ve kendisinden sonra da tahta geçen Padişah ikinci. Beyazıt'ın esrar bağımlılığı. Efendim dilerseniz şu konuya kısaca bir değinelim. İkinci Beyazıt'ın şehzadelik döneminde bir esrar bağımlılığı söz konusu. Tabii o dönem haber Fatih'in kulağına gidiyor ve diyor ki gidin araştırın, nedir ne değildir öğrenip gelin. Gidiyorlar, geliyorlar ve diyorlar ki padişahım, şehzademizin yanında iki tane eleman var. Bu arkadaşlar musallat etmişler bu esrar belasını. Fatih de diyor ki o zaman tez getirin kellelerini. E tabi Fatih'in habercisi varsa Beyazıt'ın da habercileri var. Haber Beyazıt'a ulaşıyor. Diyorlar ki baba geliyor, kelleler gidiyor. Beyazıt da hemen arkadaşlarını sepetleyip yurt dışına kaçırıyor. Yani elemanlar Osmanlı topraklarını terk ediyorlar. Tabi ikinci. Beyazıt'ın padişah olduktan sonra bu esrar bağımlılığını bir kenara bıraktığı söylenir. Fakat nedir, ne değildir artık onun araştırması, okuması size kalsın efendim. Biz kitaba dönecek olursak, tabii içeriğinin yanında dipnot ve kaynakçalarıyla da aslında farklı okumalara yönelebileceğiniz çok güzel bir çalışma olmuş. Onur Gezer'in Osmanlılarda Esrar ve Esrarkeşler başlıklı çalışması diyelim ve yolumuza devam edelim efendim.
Efendim bilim kurgu diyoruz ve Ian Tregillis'in Simya Savaşları serisinin ilk kitabı Mekanik'e bir göz atıyoruz. Efendim steampunk türünde bir alternatif tarih kurgusu. Tabii steampunk nedir diye soracak olursanız kısaca özetlersek bin dokuz yüz altmışlardan sonra popüler olan, kendisine ata olarak Jules Verne, H G Wells ya da işte Mary Shelley'nin Frankenstein'i gibi on dokuzuncu yüzyıl bilim kurgu edebiyatını temel alan, efendim teknolojide buharlı makinelerin, işte çarklı dişli aletlerin kullanıldığı, gökyüzünde zeplinlerin dolaştığı ve yine kurguda anakronizmin kurgulandığı bilim kurgu alt türüne steampunk diyoruz. Kitaba geçecek olursak, efendim kitap dediğim gibi bir alternatif tarih kurgusu. Kitap bin dokuz yüz yirmilerde geçiyor fakat aslında bu dünya bizim bildiğimiz dünyadan oldukça farklı bir dünya. Çünkü on yedinci yüzyılda yaşamış olan Hollandalı matematikçi filozof Huygens İngiltere'ye bir yolculuk yapıyor ve orada Newton'ın simya notlarına ulaşıyor ve daha sonra bu notlardan yola çıkarak simya ile bilimi bir araya getirip mekanik robotlar icat ediyor ve bu andan sonra da Hollanda adeta dünya lideri oluyor kitapta. Tabii dünya hakimiyeti kuruyor dedik fakat aynı zamanda Yeni Fransa ile de bir savaş halinde Hollanda. Mezhepsel, ekonomik ve politik sebeplerden kaynaklı bir savaş söz konusu iki ülke arasında. Yeni Fransa diyoruz çünkü efendim Avrupa'da artık Hollanda karşısında ayakta duramayan Fransız yönetimi ve hatta Papa bugün bizim Kanada olarak isimlendirdiğimiz topraklara göçmek zorunda kalıyorlar ve burada Yeni Fransa ismiyle bir ülke kuruyorlar. Tabii kitapta iki ülke arasındaki çekişme dışında asıl merkez robotlar diyebiliriz ve başrolümüzde de bir Jax isimli robotumuz var. Jax, Jax, Yax, Yex artık nasıl telaffuz etmek isterseniz. Efendim kitapta robotlar üzerinden bir işte özgür irade, bilinç sahibi olma, bunun dışında işte insan robot ayrımı nerede başlar, ne ile yok olur, İnsanlarla robotlar arasında bir eşitlik düşünülebilir mi gibi arka planlı tartışmaların yanında aslında kendimizi çok sürükleyici bir aksiyonun içerisinde, hatta bir isyanın içerisinde buluyoruz. Efendim, efendilerine karşı ayaklanmış olan köle robotların isyan kıvılcımı diyebiliriz. Çok da spoiler vermeden anlatmak gerekirse. Tabii dediğim gibi bu aslında bir üçlemenin ilk kitabı ve ne yazık ki ikinci ve üçüncü kitap henüz Türkçe'ye çevrilmiş durumda değil. Yayın evinin bu konudaki politikasını bilmiyorum. Hani ikinci, üçüncü kitap gelir mi, ne zaman gelir bilmiyorum. Fakat böyle de tek başına okunabilecek olan güzel bir kitap diyelim. Kısaca simya, felsefe, efendim alternatif tarih, politika ve elbette steampunk severler için oldukça keyifli olduğunu düşündüğüm bir kitap Ian Tregillis, Mekanik.
Ve efendim son kitabımız on altı Batıkta Dünya Tarihi. Bir önceki videoda altı Bardakta Dünya Tarihi demiştik. Bugün de on altı Batıkta Dünya Tarihi diyoruz. Yazarımız Stewart Gordon adı üstünde on altı batık üzerinden dünya tarihini incelemiş. Yani işte denizciliğin tarihi, gemiciliğin tarihi, efendim ele aldığı batıkları inşa etmiş olan insanların dünyalarını, kültürlerini incelemiş. Bunun yanında tabii bu batıklar nereye gidiyorlardı, ne taşıyorlardı, nasıl battılar, onlara da bir göz atmış. Peki efendim neye göre seçmiş bu on altı batığı? Dilerseniz ona da kitabın arka kapak tanıtım yazısından bir bakalım. UNESCO'nun bir tahminine göre yeryüzü denizlerinde üç milyon deniz kazası olmuş. Bu kitapta milyonlarca gemi kazası ve binlerce yeri belirlenmiş batık arasından on altısı şu üç kritere göre seçilmiş. bir. Batık insanlık tarihinde önemli bir etki yapmış türden bir gemiyi temsil etmeli. iki. Yeryüzünün her yerinden gemi kazaları ele alınmalı. üç. Gemi kazası geminin içinde hareket ettiği dünyaları, örneğin ekonomileri, göçleri, fikir hareketlerini, siyasi rekabetleri, savaşları ve çevresel kısıtlamaları betimleyen arkeolojik bulgu ve literatür açısından iyi belgelendirilmiş olmalı. Efendim aslında kitapta ele alınan batıklardan birisiyle de hemşeriyiz. Yaklaşık üç bin üç yüz yıl önce batmış olan ve Antalya Kaş civarında bulunan Uluburun Batığı bugün Bodrum Kalesi Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmekte. Önemli bir batık. Hatta bu batıkta bir mühür bulundu. Antik Mısır kraliçelerinden Nefertiti'nin mühürü. Nefertiti'yi biliyorsunuz efendim, şu meşhur Antik Mısır'a işte tek tanrılı dini getirmeye çalıştığı söylenen Firavun Akhenaton'un eşi kendisi. Aslında şöyle parmak ucu kadar bir mühürdür fakat belki de müzenin en değerli parçasıdır. Ben tabii Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi, Bodrum Kalesi bir restorasyon sürecine girmişti. Restorasyondan sonra yaptığım işte ne değişmiş, ne olmuş, ne bitmiş gezisinde Uluburun Batığı'nın sergilendiği salonda ne yazık ki mühürü göremedim. Belki ben gözden kaçırmışımdır. Fakat o dönem şöyle bir şey de söyleniyordu. İşte kimi eserler İstanbul'da açılan yeni havalimanının sergi salonunda sergilenmesi için taşınmışlar. Belki onların arasındadır. Fakat zaten biliyorsunuz ülkede sanat ve tarihi eserlerin akıbeti konusu pek öyle iç açıcı değil. Kitaba geçecek olursak, kitapta ele alınan bir diğer batık da benim sevdiğim bir batık, Sutton Hoo batığı. İngiltere'de Anglo-Sakson döneminden kalma bir batıktır. Ee, yine önemli bir batık, hatta İngiltere'nin belki de en önemli buluntularından birisi olabilir. Hatta yakın zamanda Netflix diye hatırlıyorum bir film de yapıldı batığın bulunuşuyla ilgili. The Dig isimli bir film. Eğer öyle hani minik, dingin filmler seyretmeyi seviyorsanız keyif alırsınız diye düşünüyorum.
Ve kitap içinde efendim tarih ve arkeoloji meraklarının ilgisini çekeceğini düşünüyorum diyerek kokteyli sonlandırıyorum efendim. Afiyet olsun. İşte böyle. Efendim bu kokteyl formatını böyle zaman zaman ana videoların arasına sıkıştırmayı düşünüyorum. Tabii şimdi farklı başlıklarda, farklı konularda videolar gelmeye devam edecek. Onun dışında sürçülisan ettiysek affola. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyorum. Beğenmediyseniz de sabredip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve hepinize mutlu günler diliyorum efendim. Görüşeceğiz. Bye bye.